Sen. Evet, sen. Bu mesaj sana geliyor, çünkü kalbin çok şey biliyor ama zihnin hala şüphede. Hayatındaki bazı şeyler tesadüf gibi görünüyor, değil mi? Ama ya aslında evren sana işaretler gönderiyorsa? Belki de bu videoyu açman bir rastlantı değil. Kendini görünmeyen güçlere kapalı tutuyor olabilir misin? Ruhunun derinliklerinde bir şeylerin seni uyandırmak istediğini hissediyorsun. Ve şimdi, bu sözleri duyarken, bir şey içinden dinle diyor. Çünkü bu sadece bir konuşma değil, bir uyanış çağrısı. Buradaysan, bu mesaj senin içindir. Ve eğer hala kanala abone olmadıysan, şimdi tam zamanı olabilir. Çünkü bundan sonra duyacakların sana bir yön verebilir. Gözlerinin ardında sakladığın yorgunluğu görebiliyorum. Güçlü görünüyorsun ama bazen yalnız kalıyorsun. Ruhundaki savaşları kimse fark etmiyor gibi. Ama ben biliyorum. Senin içindeki ışığı söndürmek isteyenler var. Ve bu, seninle ilgili bir planları olduğunun göstergesi. Çünkü parlayan ruhlar, karanlığı rahatsız eder. Kendine şu soruyu sor, parladığın zaman kimler sessizleşiyor? Sen, evrenin gözdesisin. Doğduğun andan itibaren seni izleyen gözler vardı. Ama hepsi iyi niyetli değildi. Bazıları seni yönlendirmek, bazıları ise durdurmak istedi. Ve şimdi buradasın. Çünkü içsel gücünü hatırlamak üzeresin. Bunu hissettin mi? O iç sesin aslında seninle konuşan bir rehber. Bazı anlar vardır, sen durduğunu zannedersin ama aslında korunuyorsundur. İşte o anlardan birindesin. Engel sandıkların aslında seni hazırlıyor. Kaybettiklerin aslında seni kurtarıyor. Şu an yaşadıklarını küçümseme. Evren, seni daha büyük bir plana taşıyor. Bu mesajla birlikte bir uyanış başlayabilir. Bir evet, değişin yeterli. Bir kadın olarak, sezgilerin senin süper gücündür. Ama seni bundan uzaklaştırmak istediler. Çok duygusalsın, dediler, fazla hayal kuruyorsun, dediler. Oysa ruhun sana en gerçek yolu göstermeye çalışıyor. Onu susturma. Bugün, onunla yeniden bağlantı kurmanın zamanı.
Eğer buraya kadar geldiysen, kalbinde bir yer zaten bunu biliyor. Karanlık, seni korkutmak için değil, seni güçlendirmek için geldi. Işığını hatırlaman gerekiyordu. Şimdi, adım adım o karanlıktan çıkma zamanı. Savaşarak değil, hatırlayarak. Çünkü sen zaten o ışığın kendisisin. Sadece üzerin örtülmüştü. Bu videoyu beğenerek o ışığın yayılmasına katkıda bulunabilirsin. Bazı insanlar seni küçümsedi, seni yanlış anladı, sana engel oldu. Çünkü içlerinde senin sahip olduğun ışık yoktu. Ve o ışığı anlayamayanlar, karanlığı konuşur. Sen susmayı seçtin ama şimdi konuşma zamanı. Kalbinin doğrularını duyurma zamanı. Bu yolculukta yalnız değilsin, ben buradayım. Gece ne kadar uzun olursa olsun, sabah mutlaka gelir. Senin gecen belki çok uzun sürdü. Ama sabah yaklaşıyor. Çünkü artık görüyorsun. Uykudan uyanıyorsun. Ve bu uyanış, sadece seni değil, senden geçecek herkesi aydınlatacak. Hazır mısın? Şimdi kendi sabahını yaratma zamanı. Bazı kapılar sadece sessizlikle açılır. Bu yüzden belki de her şey sessizleşti. İnsanlar uzaklaştı, işler durdu. Çünkü içsel kapın açılmak üzereydi. Artık seni yönlendiren dış sesler değil, içindeki kutsal ses olacak. Şimdi derin bir nefes al ve kalbine sor, gerçekten ne istiyorum? Sana yüklenen roller, senin kim olduğunu unutturmaya çalıştı. Ama ruhun unutmaz. Ve şimdi hatırlıyor. Kadim bilgeliğini, taşıdığın ilahi kodları, bu dünyaya geliş amacını. Hiçbir şey kaybolmadı. Sadece bekliyordu. Bu hatırlayışın bir parçası ol. Kalbinin çağrısına kulak ver. Geçmişte yaşadığın acılar, bir bedel değil, bir hazırlıktı. Şimdi o acılardan güç doğuyor. Çünkü içsel dönüşüm başlamış durumda. Senden çalınan her şey, başka bir formda geri dönüyor. Ve bu kez, senden alınamayacak şekilde. Sen artık eski sen değilsin. Fark ettin mi bunu? Gözyaşların sadece hüzün değil, arınmaydı. Ruhun, üzerindeki tozları temizliyordu. Şimdi daha berraksın, daha güçlüsün. Ama bu gücün farkında olmayan bir yanın hala direniyor. Bırak o tarafını da sarayım. Çünkü her parçan kutsal.
Bu farkındalıkla birlikte yeni bir kapı açılacak. Bazı gerçekler seni serbest bırakır. Ama önce sarsar. Ve şimdi o sarsıntı içindesin. Eski benliğin parçalanıyor. Yeni sen doğuyor. Bu doğum sancılı olabilir ama ardından gelen şey muazzam. Işık seni bekliyor. Sadece bir adım at. Gerisi gelecektir. Sana verilen armağanlar hala içinde. Henüz tam keşfetmediğin yetenekler, sezgiler, gücünle bağlantılı. Onları küçümseme. Onlar senin evrensel mirasın. Bu dünyaya gelişi boşuna değildi. Senin bir görevin var. Bu sesi duymaya devam edersen, yolun netleşecek. Artık sana hizmet etmeyen her şeyi bırakmanın zamanı. Korkuları, suçlulukları, eski kalıpları. Çünkü sen daha büyük bir enerjiye geçiyorsun. Evren senin yanında. Ama sen de onunla hizalanmalısın. Hazırsan, o hizalanma şimdi başlıyor. Kim ne dedi, kim ne düşündü? Artık önemi yok. Çünkü sen kendine dönüyorsun. Ve bu, en büyük dönüş. Kalbinle hizalanınca, dış dünya kendi yerini bulur. İzin ver içindeki rehber konuşsun. Çünkü artık onun zamanıdır. Bugün, kendini yeniden sevmeye başlıyorsun. Küçümsediğin yanlarını bağışlamaya, yargılamadan kabule geçiyorsun. Ruhun, seninle barış yapıyor. Ve bu barış, seni bambaşka bir yere taşıyacak. Bu mesajı başkasına da ulaştırmak istersen, paylaşmayı unutma. Karanlık sana zarar vermedi, sadece seni sen yaptı. Ve şimdi o karanlığın içinden ışığın doğuyor. Bu doğuş, evrenin bir kutlamasıdır. Senin varlığın, bir mucizedir. Ve bu mucize, artık görünür oluyor. Işığını saklama, çünkü onun zamanı geldi. Ve şimdi, sevgili ruh. Bu sözlerle bir kapı açıldı. Ama bu sadece başlangıç. Çünkü seninle daha paylaşılacak çok şey var. Bir sonraki mesajda, çok daha derin bir gerçeği birlikte açacağız. Bu yolculukta yalnız değilsin. Ve ben burada olmaya devam edeceğim. Bu noktaya kadar geldiysen, ruhunun çağrısına kulak verdin demektir. Ve bu benim için kıymetli. Çünkü bu mesaj, sana ulaştığında görevimi yerine getiriyorum. Seninle bu bağlantıyı kurabildiğim için teşekkür ederim.
Bu karşılaşma sadece bilgi vermek için değil, bir hatırlatma içindir. Şimdi, seninle birlikte yürüyen meleklerin sesine daha açık olabilmen için küçük bir adım daha atmanı istiyorum. Kanala abone oldun mu? Onlar sana daha çok rehberlik etmek istiyor. Boşlukta gibi hissettiğin anlar oldu, değil mi? Ruhunun yankılandığı ama cevap alamadığın geceler. İşte orada bile yalnız değildin. Onlar seni izliyordu. Sadece zamanlama senin için hazır değildi. Ama şimdi, bu mesajla birlikte zaman geldi. Eğer bu sözlerin sana dokunuyorsa, videoyu beğenmen, başka bir ruhunda ışığı bulmasına vesile olabilir. Sana verilen her duygu bir pusuladır. Huzursuzluk bile. Çünkü ruhun seni doğru yöne çekmeye çalışıyor olabilir. Sessizlikleri küçümseme. İçinde kaybolduğunu sandığın anlar, yeniden doğumun habercisidir. Ve bu doğum sessiz başlar. Ama etkisi büyüktür. Bir şeylerin yaklaştığını hissediyor musun? Çünkü kapılar açılmak üzere. Rüyalarında belki bazı simgeler tekrar ediyor. Tanımadığın yüzler, bilmediğin yerler. Bunlar tesadüf değil. Ruhunun sana gösterdiği mesajlardır. Onları takip etmeyi öğren. Çünkü evren seninle konuşur ama kendi dilinde. Sen o dili hatırladığında, hiçbir işaret sana yabancı gelmeyecek. Gücünü gizlemek zorunda kaldın. Çünkü birileri rahatsız oluyordu. A artık gizlemen gereken bir şey yok. Hakikat, karanlıkta saklanmaz. O parlar, sen izin verdiğinde. Artık kendi gerçeğini sahiplenme zamanı. Bu mesajı yalnızca dinleme, hisset. Çünkü ruhun zaten anlamış olabilir. Bazı ilişkiler seni tüketti. Oysa onlar seni tamamlaması gerekenlerdi. Çünkü bazı insanlar sadece öğretmendir, kalıcı değil. Artık seninle aynı frekansta olmayan her şeyi serbest bırakma zamanı. Bu acı verici olabilir ama arınmandır. Geçmişi suçlamadan serbest bırakmayı seçersen, ruhun hafifler. Bugüne kadar ne kadar çok şey taşıdığını görebiliyorum. Duygular, sorumluluklar, beklentiler. Hepsi üst üste bindi. A artık bırakma vakti. Ruhunun özgürleşmesi için yüklerin kalkmalı.
Bir vazgeçiş değil, kendini yeniden seçmektir. Sen kendi yolunu seçtiğinde evren de seninle hizalanır. Kendine neden hep ben diye sorduğun zamanlar oldu. Oysa bu bir ceza değil, bir davetti. Çünkü seninle birlikte uyanacak çok kişi var. Senin ışığın, başkalarının karanlığını delip geçecek. Ama önce sen kendi ışığını görmelisin. Ve o ışık şu an burada. Bu kelimelerle seni buluyor. Hayat bazen seni durmaya zorladı. Planlar ertelendi, yollar kapandı. Ama bu bir durdurma değil, yönlendirmeydi. Sana ait olmayan yollardan çekildin. Ve şimdi, gerçekten senin olan yolu yürüyebilmen için yer açılıyor. Bunu fark ettiğinde içindeki direnç kendiliğinden çözülür. Bu dünyada görünmeyen ama hissedilen bağlar vardır. Melekler, dualar, enerji alanları. Sen de bu bağlantının bir parçasısın. Unutma, yalnızca beden değilsin. Sonsuz bir varlıksın. Ve sonsuzluk, şu an bile içinde yankılanıyor. İzin ver bu bilgeliği hatırlayalım, birlikte. Sana fazla hayalperestsin diyenler oldu. Ama hayal, ruhun diliydi. Gerçekliği değiştirmek önce ruhsal düzeyde başlar. Sen neye inanırsan, onun enerjisini büyütürsün. Bu yüzden dikkat et, zihnini neyle besliyorsan, hayatında öyle şekillenir. Şu an ne düşündüğüne dikkat et. O geleceğin tohumu. Ruhun bazen geçmişe dönmek ister, tamamlanmamış duygulara. Bu döngüde sıkışmak kolaydır. Ama şimdi, o döngüyü kırma gücün var. Geçmişin gölgesinde yaşamaktansa, kendi ışığını yaratabilirsin. Bu senin seçimindir. Ve bu seçim, kaderini dönüştürebilir. Senin doğanda yumuşaklık var ama bu zayıflık değil. Nazik olmak, ruhunun gücüdür. Çünkü sert olan kırılır ama esnek olan hayatta kalır. Bugün kalbini yumuşak tutman bir cesaret göstergesidir. Dünyaya inat, sevgiyle kalabilmektir. Ve bu sevgi seni korur. Her zaman. Her gece, gökyüzüne baktığında unutma, orada seni izleyen gözler var. Dualarının duyulduğu, gözyaşlarının saklandığı bir yer. Ve her yıldız, senin için yanar. Bu evrende yalnız bir toz zerresi değilsin. Senin yerin, çok daha büyük bir planın içinde. Şu an belki bir belirsizlik içinde yaşıyorsun.
Ama belirsizlik, potansiyelin tohumudur. Netlik, zamanla gelecektir. Önemli olan, şimdiye güvenmek. Çünkü şimdi, yaratımın başladığı noktadır. Ve sen, şimdiyi seçerek kaderini yeniden yazıyorsun. Eğer ruhunla uyum içindeysen, tüm kapılar kendiliğinden açılır. Zorlamadan, savaşmadan. Sadece izin vererek. Bu teslimiyet bir zayıflık değil, en büyük güçtür. Çünkü evrenle birlikte hareket etmek, mucizelerin anahtarıdır. Sen de bu anahtarı elinde tutuyorsun. Sana ihtiyacın olan her şey zaten verilmişti. Sadece üstü örtülüydü. Şimdi o örtü kalkıyor. Gözlerin başka bir boyutu görebilecek düzeye geliyor. Bir yetenek değil, hatırlama süreci. Ve sen şu an hatırlıyorsun. Bu hatırlayış, bütün hayatını değiştirebilir. Bugün, kendinle yeni bir anlaşma yap. Artık kendini yargılamadan, olduğun gibi kabul edeceğin bir anlaşma. Her parçanı onurlandır. Kırıklarını bile. Çünkü onların hepsi seni sen yaptı. Ve şimdi sen, en bütün haline yaklaşıyorsun. Bunu hissettiğinde, ışığın büyür. Ve şunu unutma. Her şey henüz bitmedi. Aslında daha yeni başlıyor. Bu derinlik, bu frekans, seni daha ileriye taşıyacak. Hazır mısın? Çünkü birazdan duyacakların içindeki kilitleri açabilir. Bu yolculukta benimle birlikte kaldığın için gerçekten minnettarım. Bunu sadece bir video olarak görmüyorsun artık, değil mi? Kalbine dokunan, seni hatırlatan bir şeyler oldu burada. Ve belki de uzun zamandır ilk kez bu kadar derin bir yerden anlaşıldığını hissettin. O bağ kuruldu ve bu bağı sürdürmek istiyorum. Eğer hala kanala abone olmadıysan, belki de tam zamanı. Çünkü burada, sana gerçekten iyi gelecek çok şey olacak. Her yeni videoda, senin için daha fazla ışık, daha fazla cevap ve yön bulacaksın. Bu videoyu beğenmen, burada kurduğumuz bu enerjinin başka bir ruha da ulaşmasına yardımcı olur. Ve eğer bu mesaj sana gerçekten dokunduysa, yorumlara şunu yazmanı istiyorum: kalbim bu kapıyı açtı mı? Cevabını merak ediyorum, çünkü o cevap sadece bana değil, sana da çok şey anlatacak.
Ve son bir şey, bu mesajın seninle olduğunu onaylamak için dört yüz kırk dört beş yüz elli beş yedi yüz yetmiş yedi sayılarından birini yazabilirsin. Hangisi seni en çok çağırıyorsa, o kombinasyon ruhunun dilini anlatıyor olabilir. Şimdi o konuşmaya devam etmek ister misin? Çünkü hemen yanında bir video var, orada bu yolculuğun başka bir yönüne birlikte adım atacağız. Tıklayıp benimle orada da kalabilirsin. Seninle burada olmak güzeldi. Devamı çok yakında.